Aleyna Çakır'ın ailesinin avukatından son dakika açıklaması. Komşusunun iddiasına göre Ümitcan Uygun. Haberimize geçmeden önce videomuzu beğenelim. Son günlerin en çok konuşulan haberleri arasında yer alan Aleyna Çakır olayı hakkında son dakika gelişmesi yaşandı. Aleyna Çakır ismiyle bilinen Sema Esen'in komşusunun iddiasına göre Ümitcan Uygun, Aleyna'yı istemediği kişilerle birlikte olmaya zorluyor ve bundan kazanç sağlıyordu. Esen'in ailesinin avukatı Umur Yıldırım, Aleyna Çakır'ın Ümitcan Uygun tarafından fuhuşa sürüklendiğine yönelik iddialardan sonra suç duyurusunda bulunduklarını ifade etti. İşte son dakika haberlerinin detayları. Aleyna'nın komşusu ve arkadaşları hem ses kayıtlarını hem de talihsiz kızın fuhuşa sürüklendiği iddiaları üzerine suç duyurusunda bulunuldu. Aleyna Çakır'ın ailesinin avukatı ses kayıtlarının savcılığa sunulduğunu, yeni bir suç tipinin daha ortaya çıktığını ifade etti. Ümitcan Uygun'un Aleyna Çakır'ı para karşılığında fuhuşa sürükleyip sürüklemediği konusunda soruşturma başlarsa Ümitcan dördüncü kez ifadeye çağrılacak. Aleyna Çakır'ın ailesi Ümitcan Uygun'un babası Durak Uygun'dan şikayetçi oldu. Öte yandan Ümitcan Uygun'un babası Durak Uygun'un eşinin vefat ettiği gün ifade ettiği sözlere de suç duyurusunda bulunuldu. Durak Uygun'un Aleyna Çakır'ın babasının kızına C nokta nokta saldırıda bulunduğunu iddia etmiş, bu çirkin iddialar aile tarafından kesin bir dille reddedilmişti. Ailenin avukatı bu iğrenç iddialar üzerine suç duyurusunda bulunulduğunu açıkladı. A T V hafta sonu haberlerine konuşan avukat Umur Yıldırım, hakaretten suç duyurusu yaptıklarını vurguladı. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız şimdiden teşekkürler.